Merhabalar, bu videoda lineer cebirle ilgili genel soru çözümüne devam edeceğiz. elli dokuzuncu sorudayız. P bir asal sayı, N bir pozitif tam sayı, V de n boyutlu Z P vektör uzayı olmak üzere V'nin eleman sayısı kaçtır? Şimdi taban ve boyutla ilgili videoda, ilk videoda şunu görmüştük değil mi? Mesela R küpün R cismi üzerinde oluşturduğu vektör uzayının boyutu kaçtı? üçtü. Ve biz burada üç yerine n yazarsak, yani R üzeri n'i alırsak, o zaman bunun boyutu ne oluyordu? N oluyordu. R üzeri n'in R cismi üzerinde oluşturduğu vektör uzayının boyutu n. Peki ben cisim olarak başka bir cisim alsam, mesela Z P'yi alsam. Z P tabi bu arada nedir? Mod P'deki mümkün olan kalan tüm kalan sınıflarının kümesi, yani sıfırdan P eksi bire kadar olan kalan sınıflarının kümesi. Ve bu küme kaç elemanlı? Z P, P elemanlı. Doğru mu? sıfır kalanını verebilir, P eksi bir kalanını verebilir. Şimdi e, burada R yerine herhangi bir F cismi alırsanız F üzeri n'in F cismi üzerinde oluşturduğu vektör uzayında boyutu da tamamen aynı mantıkla yine n olacaktır. Peki bana ne soruyor? Z P üzerinde n boyutlu uzay. O zaman bunu yapanlardan birisi kimdir? Z P üzeri, şöyle yapayım ki P dışarıda kalmasın, Z P üzeri n'dir. Peki Z P üzeri n ne olacak o zaman? Z P'yi kendisiyle ne yapacağız? Kartezyen çarpacağız. Kaç kez? Üzerinde n olduğu için n kez. Peki bana sorulan şey bunun eleman sayısı, değil mi? Bunun eleman sayısı, kartezyen çarpımın eleman sayısı nedir? Teker teker bunların eleman sayılarının çarpımıdır. Kaç kez olacak? N kez olacak. Peki Z P kaç elemanlı? Değil mi? Mesela Z beşe baksam, Z beşte kimler var? Sıfırdan dörde kadar olan kalan sınıfları var. beş elemanlı. Z P P, P elemanlıydı. Bunu n kez kendisiyle çarptığım için ne olacaktır? P üzeri n olacaktır. Peki cevap D seçeneğidir diyoruz. Geldik altmışıncı soruya. E, lineer denklem sistemleriyle ilgili. Lineer homojen denklem sisteminin katsayılar matrisi tekilse, tekil nedir? E, tersinir olmayan, yani tersi olmayan matrise tekil matris diyoruz.
Bu sistemin çözüm kümesi boş kümedir diyor. Şimdi bakın, sistem homojen mi? Evet. Lineer homojen sistemin çözüm kümesi asla boş küme olmaz. Niye? E çünkü homojen sağ taraf sıfır. O zaman ben bütün bilinmeyenler yerine sıfır yazdığım zaman bu sistemi sağlayacak. Dolayısıyla en azından bunun sıfır çözümü dediğimiz bu çözüm var. İşte matris şöyleyse, matris böyleyse, matris ne olursa olsun burası asla boş küme olmaz. Dolayısıyla bu önerme nedir? Yanlıştır. Peki. Lineer fakat homojen olmayan denklem sisteminin. Peki şimdi yine lineer denklem sistemi ama homojen değil. Yani sağ taraftaki sabitlere baktığım zaman işte en azından bir yerde sıfırdan farklı bir şey var. Değil mi? iki x artı üç y artı dört z eşittir iki gibi mesela üç bilinmeyeni varsa böyle bir sıfırdan farklı sabit var sağ tarafta. Katsayılar matrisinin determinantı sıfırsa bu sistemin hiç çözümü yoktur. Bir defa biz şunu biliyoruz. N bilinmeyen n denklem olduğunda delta sıfırdan farklı demek neye eşdeğer? Tek çözüm olmasına eşdeğerdir. Peki burada determinant sıfır ama determinant sıfırsa tamam hiç çözüm olmayabilir ama homojen olmayan sistemde iki farklı durum var. Ne olabilir? Sonsuz çözüm de olabilir. Sonsuz çözüm veya çözüm kümesi eşittir boş küme de olabilir. Dolayısıyla daima doğruyu sorduğu için determinant sıfırsa bunun hiç çözümü yoktur demek doğru değildir. Belki de bunun sonsuz tane çözümü vardır. Peki üç. N bilinmeyenli n denklemden oluşan bir lineer homojen denklem sisteminin katsayılar matrisinde n tane lineer bağımsız sütun varsa. Şimdi bakın bunun katsayılar matrisini A ile gösterelim. Bilinmeyen sayısı, denklem sayısı ikisi de n. O zaman bu A nasıl bir şeydir? N çarpı n'liktir. Peki kaç tane lineer bağımsız sütun var? N tane. Yani bu matrisin sütunları başka bir deyişle lineer bağımsız. E o zaman sütunların tamamı lineer bağımsızsa rank ne yapar? Maksimum değerini alır. Yani n değerini alır. A matrisinin rankı n. Peki neyi soruyor? Sistemin tek çözümü var. E peki rank n ise bunun determinantı nedir? Determinantı sıfırdan farklıdır. E peki katsayılar matrisinin determinantı sıfırdan farklıysa ne vardır? Tek çözüm vardır. Peki.
Tek çözüm var diyor. Bir de tek çözüm nedir diyor? Sıfır çözümüdür diyor. Peki sistem homojen mi? Evet, sistem homojen. Sistem homojense sıfır çözümü dediğimiz çözüm en azından çözüm. E kaç tane çözüm var? Tek çözüm var. O zaman bunun çözüm kümesi gerçekten de sadece sıfır çözümünden ibaret olmalıdır. Yani çözüm kümesi budur. Burada işte ne var? N'li. Değil mi? Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Yalnız üç olacaktır. Peki altmış birinci soru. R küpte, R küp vektör uzayında bir eksi dört A, üç B altı, C D on iki vektörlerin ürettiği alt uzayın boyutu birmiş. Şimdi e, R küpte üç tane veya n tane vektör, bunların ürettiği uzayın boyutunu bulmanın yollarından biri neydi? Bunlardan bir matris oluşturup bu matrisin rankına bakmak. C, D, on iki. Değil mi? İşte bağımlı mıdır, bağımsız mıdır öyle bakarak da bulabiliriz. Bu da, bu da yaptığımız yollardan bir tanesi. Şimdi bunun boyutu bu matrisin rankına eşit. Rank birmiş. Rankın şu tanımını kullanalım. Rank demek o matriste bulabileceğiniz maksimum lineer bağımsız satır sayısı demek. Yani bu matriste bir tane lineer bağımsız satır bulabilirsiniz. Evet, sıfırdan farklı satırlar hep kendi başına bağımsızdır. Ama iki tane bağımsız satır bulabilir misiniz? Bulamazsınız. En fazla bir tane bulunabilir. Tam bir tane hatta rankta bir olduğu için. O zaman ben bu matristen hangi iki satırı alırsam alayım bunlar bağımlı olmalı. O zaman birinci ve ikinci satıra baktığımda R iki ikinci satır olsun, R bir birinci satır olsun. Bu iki satır ne olmalıdır? Bağımlı olmalıdır. Peki bağımlıysa biri diğerinin bir katı olacak. Peki burada bir var, burada üç var. O zaman R iki ne olmalıdır? R birin üç katı olmalıdır. R iki R birin üç katı olmak istiyorsa o zaman buradaki B sayısı ne olmalıdır? B de üç katı olacağından eksi on iki olacak. Peki şimdi iki ile üçe baksam iki tane satıra bakıyorum. Bu matriste iki tane bağımsız satır yok. O zaman R üç ile R iki de bağımlı olmalı. R üç ile R iki bağımlı. O zaman iki vektör bağımlı olduğunda biri diğerinin bir katı olmak zorundaydı. Kaç katı olacak? E burada altı var, burada on iki var. E demek ki bu bunun iki katı olacak. O zaman D dediğim şey ne olacak? D dediğim şey de buradaki B'nin iki katı olacak. B'yi eksi on iki bulmuştum. Dolayısıyla D ne olmalıdır? Eksi yirmi dört olmalıdır diyoruz.
Evet, geldik altmış ikinci soruya. A n çarpı n'lik reel sayı matrisi olsun. Buna göre A'nın satır uzayının boyutu A'nın rankına eşittir. Evet. İster satır uzayı, ister sütun uzayı olsun. Bir matrisin satır uzayının veya sütun uzayının boyutu daima nedir? O matrisin rankına eşittir. Birinci önerme doğru. Peki, determinant sıfırdan farklıysa A elementer satır matrislerinin çarpımı biçiminde yazılabilir diyor. Hangi matrisler elementer satır matrislerinin çarpımı biçiminde yazılır? Tersi olanlar. Ama determinantı sıfırdan farklıymış. E bu da A matrisinin tersinin olduğunu söyleyecek. Dolayısıyla bu önermede ne oldu? Doğru oldu. üç. A elementer satır matrislerinin çarpımı olarak yazılabilirse, yani determinant A farklı sıfırsa demek değil mi bu? Başka bir deyişle A tersinir demek. Bunlar hep eşdeğer. A'nın satırları lineer bağımlıdır diyor. Hayır. Bir matrisin determinantı sıfırdan farklıysa onun rankı n çarpı n'lik matris ise bu n olmalıdır. Yani satırları bağımsız olmalıdır. Dolayısıyla üç doğru değil. Geldik dörde. N eşittir üç ise yani A kaça kaçlık? üç çarpı üçlük. Ve rank kaçmış? Rank da ikiymiş. üç çarpı üçlük bir matrisin rankı iki. Peki rankın determinant cinsinden ifadesini düşünürsek niye bunun rankı üç kalmamış düşmüş? E demek ki determinant A sıfır değil mi? Rank üç olmadığına göre determinant sıfır. Evet, determinant sıfırdır diyor. Peki sonra rank iki midir diye baktığımızda ne zaman dururuz? Burada rank iki olmuş. Demek ki bunun iki çarpı ikilik alt matrislerinden bir tanesinin determinantı ne olmalıdır? Sıfırdan farklı olmalıdır. Değil mi? Eğer bütün iki çarpı ikiliklerin determinantı sıfır olsaydı alt matrislerde o zaman rank bir mi diye bakardık. Ama burada rank iki, ikide durmuş. Dolayısıyla bunun iki çarpı ikilik alt matrislerinden bir tanesinin ne olmalıdır? Determinantı sıfırdan farklı olmalıdır. Yani dört de doğrudur. O halde cevabımız ne olacaktır? bir, iki ve dört diyelim ve bu videoyu da burada tamamlamış olalım.